Akıllı mercek, e, önce onu bir kısaca açarsam, e, uzak, orta ve yakın mesafe yaşla beraber e, gözümüzün doğal merceği bu mesafeleri görmede zorlanıyor.
Hı hı.
E, bunu da kırk yaş üstü hastalarımız bilir. En sık sıkıntı çektikleri de ara mesafe, bilgisayar mesafesi ve yakın mesafedir.
Hı hı.
İlk başta kırklı yaşlarda hastaların hala böyle artı bir, artı iki gözlüklerle bu süreci geçiriyor. Ama bu çok uzun bir süreç. Daha sonra bu gözlük numaraları kat be kat artıyor. Ve hastalarımız artık yakın gözlük kullanmak istemiyor. İstemediği zaman bizlere geliyor. Eğer gözleri uygunsa, her hastaya yapmıyoruz bunu. Gözleri uyguysa gözün doğal merceğini ameliyatla akıllı mercekle değiştiriyoruz.
Hı hı. Nasıl bir yapısı var hocam? Şimdi mesela e, biraz tasavvur etmeye çalışalım.
Hı hı.
Normalde bizim gözümüzün içerisindeki mercek herhangi bir objeyi yakınlaştırıyor, uzaklaştırıyor değil mi?
Evet. Evet, uyum mekanizması var merceğimizin.
Ama var. Hı hı.
Nasıl saçımız beyazlıyor, yüzümüz kırışıyorsa gözümüzün yaşla beraber uyum mekanizması zayıflıyor.
Hı hı.
Zayıfladığı için artık yakını eskisi gibi göremiyoruz. Göreceğimiz şeyleri netleştirmek için biraz uzağa götürme ihtiyacı duyuyoruz ya da gözlük takıyoruz.
Hı hı.
Özellikle uzağa da bozuk olan hastalar, hem uzak bozuk hem yakın bozuk, yüksek gözlük numaraları demek bu. Ve hastaların bu konforunu çok bozuyor. Bozduğu zaman e, biz o ameliyatla doğal merceği alıyoruz. E, yerine bunlar e, lokal anesteziyle olan işlemler, bir ameliyattır ama lokal anesteziyle olan bir işlemdir.
Hı hı.
Ameliyatla doğal merceğin yerine akıllı mercek koyuyoruz.
Hı hı.